Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan olasılık konusuna giriş yapıyoruz. Bugün sizinle olası durumları belirleme ile ilgili konu anlatımı yapacağız. Hadi başlayalım. Bir madeni para havaya atıldığında kesinlikle düşer. Fakat yazı mı yoksa tura mı geleceği kesin olarak bilinemez. Olasılık da bu tarz kesin olmayan durumlarla ilgilenir. Şimdi arkadaşlar, bir madeni parayı havaya attığımızda yere düştüğünde üst yüzeye ya yazı ya da tura gelir. Ama yazı mı tura mı olduğu bilinmez. İşte kesin olmayan olaylarda biz ne diyoruz? Olasılık, yani ihtimalden bahsediyoruz. Olasılık hesaplarken yapılan işe deney. Mesela demin para atma dedik. Orada para atma işine biz deney diyoruz. Deneyde ortaya çıkabilecek her bir sonuca çıktı. Mesela attık yere düştü. Üst yüzeye gelen yazı ya da üst yüzeye gelen tura bir nedir? Çıktıdır. Tüm çıktıların oluşturduğu gruba deneyin çıktıları, yazı ve turanın bir arada olduğu gruba biz ne diyoruz? Çıktılar. Ya yazıdır ya turadır. İstenen duruma olay. Mesela bir madeni para atıldığında üst yüzeye yazı gelmesi derse bu bir olay oluyor. Veya üst yüzeye tura gelmesi derse bu da başka bir olay oluyor. İstenen çıktıların oluşturduğu gruba olayın çıktıları denir diyor. Şimdi bununla ilgili birkaç tane örnek yapalım. Bir tane çözümlü örneğimiz var. Bir zar havaya atıldığında üst yüzeyine tek sayı gelme olayını inceleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yapılan deney zarın atılması. Zarı havaya atıyoruz. Deneyin çıktıları, bir zarın yüzeyinde hangi sayılar vardır? birden altıya kadar, çünkü altı yüzlü bir küpten oluşmaktadır. Ee, her bir yüzeyinde bir e, sayı yazmaktadır. altı tane sayı gelebilir. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, bunların her biri gelebilir. Olay nedir? Üst yüzeye tek sayı gelmesi. Şimdi en üst yüzeye tek sayı gelmesinden bahsediyoruz. Bu sayıların içerisinde tek olanlar nelerdir? bir, üç, beş. Onun için olayın çıktıları nelerdir? bir, üç, beştir diyoruz. Diğer bir örnek, efsane kelimesinin harfleri her biri aynı özellikteki kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Sonra torbadan rastgele bir kart çekiliyor. Çekilen kartta E yazma olayını inceleyelim demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, o, deney nedir? Yapılan deney e, işte her bir harfin karta yazılıp atılması, yani torbadan kart çekilmesi. Deneyin çıktıları. Şimdi bu harflerin hepsini tek tek yazdıysam bu harflerin her biri çıkabilir. Yani sonuç olarak E harfini de çekebiliriz, F harfini de çekebiliriz. Olay, e, olay nedir? E, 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 çekilen kartta E yazması diyor. Çekilen kartta E yazması bizim olayımızdır. İstenilen yani. Olayın çıktıları ise iki tane E olduğuna göre iki tanedir. Olayın çıktı sayısı kaçtır dese mesela çıktı sayısı ikidir diyebiliriz.
Deneyin çıktıları örnek uzay ve tüm olası durumlar, olayın çıktıları ise istenen olası durumlar olarak da adlandırılabilir demiş. Şimdi birkaç tane soruda birlikte çözelim. Bir madeni para havaya atıldığında üst yüzeye tura gelme olayını inceleyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar burada yapılan deney nedir? Paranın atılması. Değil mi? Parayı atarak deneyimizi yapıyoruz. Paranın atılması. Şimdi para atıldığı zaman deneyin çıktıları nelerdir arkadaşlar? Deneyin çıktıları ya yazıdır, yazıya Y diyelim ya da turadır. Peki olay ne? E, tura gelmesi. Bakın olay üst yüzeye tura gelmesi, T gelmesi diyelim. Peki olayın çıktıları ne? Sadece tura olması gerekiyor. Mesela burada bize tura gelme olasılığı kaçtır dese, e, tüm çıktıları buraya yazıyoruz arkadaşlar. E, istenileni ise yukarıya yazıyoruz. İki tane çıktı var, bir tane gelme olasılığı var. Mesela tura gelme olasılığı ikide birdir diyoruz. Burada mesela olasılık hesabı da yapmış olduk. Diğer sorumuz, eşit büyüklükteki kartların üzerine birden ona kadar sayılar yazılıyor ve bu on kart bir torbaya atılıyor. Torbanın içinden çekilen sayının asal sayı olmayını, olma olayını inceleyiniz demiş. Şimdi burada deneyimiz ne arkadaşlar? Ee, kartın çekilmesi. Değil mi? Kartın çekilmesi. Deneyin çıktıları ne? Eğer birden ona kadar yazılıyorsa birden ona kadar tüm sayıların çıkmış olması lazım. Yani hepsi çıkabilir. bir de olabilir, iki de olabilir. Hepsini yazalım buraya. Evet. Şimdi bakın birden ona kadar dediği için bir ve onu da dahil ettim. birden ona kadar tüm sayılarımı yazdım. Bunlar olabilir. Yani çekilen kartta bu sayılar yazabilir. Olay nedir arkadaşlar? Ee, çekilen sayının asal sayı olması. Asal sayı. Ya da çekilen kartın üzerinde asal sayı yazması, asal sayı olması. Şimdi çıktılar. Şimdi e, istenilen olayın çıktısı nedir arkadaşlar? Asal sayılar iki olabilir, üç olabilir, beş olabilir ve yedi olabilir. Çıktılarım nedir? iki, üç, beş ve yedidir. Başka asal sayımız var mı? Yok. Olayımızın çıktıları da bunlar olabilir. Şimdi bununla ilgili birkaç tane örnek çözelim arkadaşlar. Evet. dört mor, üç turuncu ve bir pembe özdeş topun bulunduğu torbadan rastgele bir top çekilecektir. Olası durumlar nedir ve kaç tanedir? Şimdi arkadaşlar burada mor e, e, mor çekme olasılığı, yani dört tane mor varsa dört tane mor ihtimali vardır. üç tane turuncu ve bir tane de pembe. Topladığım zaman kaç yapar? dört, üç daha yedi, bir daha sekiz. sekiz tane olası durum vardır. Hatta şuradan olasılıklarını da hesaplayabiliriz. Mesela morun olma olasılığı sekiz tane topta dört tanedir. Turuncunun olma olasılığı sekiz tane de üç tanedir. Pembenin olma olasılığı sekiz tane de bir tanedir. Yani pembeyi çekme olasılığımız daha düşük. Öyle de yorum yapabilirsiniz. Diğer sorumuz, bir zar havaya atıldığında üst yüzeyine ikiden büyük sayı gelme olayının olası durumları kaç tanedir diyor. Şimdi arkadaşlar zar attığımız zaman ne gelebiliyordu? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın bunlar, e, bunlar gelebilir. ikiden büyük gelme e, olayı dediği için ikiden büyük hangileri var arkadaşlar? üç, dört, beş, altı var. Onun için kaç tanedir? dört tane olası durumu vardır. üç olabilir, dört olabilir, beş ve altı olabilir diyoruz. Evet. Diğer sorumuz, iki madeni para havaya atıldığında üste gelen yüzeylerin olası durumlarını yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar iki madeni para atıldığına göre şimdi yazıya ben Y diyeyim, turaya da T diyeyim. Yazı ve tura. Şimdi şöyle paralarımızı da hatta çizelim. İkisi aynı anda atıldı gibi düşünün. Şimdi her ikisi de yazı olabilir, değil mi? Her ikisi de tura olabilir. Attık ve üst yüzeye ikisi de tura gelmiş olabilir. Birincisi tura, ikincisi yazı olabilir. Birincisi yazı, ikincisi tura olabilir. Şimdi burada arkadaşlar kaç tane olası durum var? dört tane olası durum var. Bundan başka olası durumu yoktur. Ee, olası durumlarını yazınız demiş. Sayısını söylememiş ama biz yine sayısını da bulduk. Her ikisi de yazı olabilir. Her ikisi de tura olabilir. Birinci yazı, ikinci tura, birinci, pardon, birinci tura, ikinci yazı, birinci yazı, ikinci tura olabilir. Yani bu şekilde yazıyoruz. on iki kız öğrencinin bulunduğu yirmi beş kişilik bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin e, tüm olası durumlarının sayısı. Şimdi arkadaşlar yirmi beş kişilik bir sınıfsa e, yirmi beş tane olasılık vardır. Yani yirmi beşi de seçilebilir. Şimdi yirmi beşi yazıyorum buraya. Rastgele seçilen bir öğrencinin tüm olası durumlarının sayısı erkek öğrenci olma olayının çıktı sayısından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar on iki tane kız varsa kaç erkek vardır? on üç tane erkek öğrenci vardır. E, ve bunun çıktı sayısı da nedir? on üçtür. yirmi beşten on üçü çıkarırsak on iki tane fazladır diyebiliriz. Yani kız sayısı kadar fazlalık vardır diyebiliriz.
Diğer sorumuz, bir basamaklı çift tam sayılar aynı özelliğe sahip kartlara yazılıp torbaya atılıyor. Torbadan rastgele bir kart çekilme deneyinin olası durumlarının sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın, verilene dikkat edin. Çift tam sayıların bir basamaklı, bir basamaklı çift tam sayılar. Normalde bir basamaklı sayılar nedir? bir, iki, üç diye gidiyor. Kaça kadar? dokuza kadar. Bunların içerisinde çift olanlar ne var? iki var, dört var, altı, sekiz. Başka var mı? Yok. Çift olanlar bunlar. Bunlar torbaya yazılıp, pardon karta yazılıp torbaya atılıyor. E, olası durumları diyor. Kaç tane olası durum var arkadaşlar? dört tane olası durumu var diyebiliriz. Evet. Diğer sorumuz, iki zar havaya atıldığında üst yüzeye gelen sayıların toplamının on olma olayının çıktı sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. İki zar dediğine göre iki tane zar yüzeyini yazayım ben buraya. üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi üst yüzeye gelen sayıları toplamının on olma olay, on olma olayının çıktı sayısı. Toplam on olması için mesela ne olabilir? Birincisi altı, ikincisi dört olabilir. Yani altı ve dört toplam on yapar. Birincisi dört, ikincisi altı olabilir. Bir de ne olabilir arkadaşlar? beş beş olabilir. beş beş olabilir. Başka topladığım zaman on yapacak sayı var mı? Yok. Onun için olası durum nedir arkadaşlar? Ee, olası durumu üç tanedir diyebiliriz. Evet. Son sorumuz diyor ki Efe sözcüğünün harflerinin yazılı olduğu aynı özellikteki kartlardan birinin çekilmesi deneyinde olası durum sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar Efe sözcüğünün harflerini çekeceksek her bir harfi bir karta yazıyoruz. Bakın ne olur? Özellikle kartlardan birinin çekilmesi deneyinde olası durum sayısı kaçtır? Kaçtır arkadaşlar? üçtür. üç tane harf var çünkü. Şöyle diyebiliriz. Mesela E'nin olma olasılığıyla F'nin olma olasılığı farklıdır. Ama olası durum üçtür. üç tane e, harf var çünkü üç tane de mesela E'nin olma olasılığı üç tane de ikidir. F'nin olma olasılığı üç tane de birdir. Mesela E'nin olma olasılığı daha fazladır. Ama e, üç tane olası durum vardır diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konuları içerisinde yer alan olasılık konusunda olası durumları belirleme ile ilgili konu anlatımı yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.